Son 2 ayda Ukrayna, Kırım'a yönelik saldırılarında giderek daha cesur hale geldi. Görüyorsunuz, Putin Kırım'ı Rus işgali için bir can damarı olarak görüyor. Rusya'nın Kırım'ı kaybetmesi sadece işgalin değil, Moskova'daki rejimin de çöküşü anlamına gelir. Bu nedenle Ukrayna, Rusya'nın Kırım bağlantısını kesmek için elinden geleni yapıyor. Bu ayın başında, Temmuz ayının başında Ukrayna'nın Kerç Köprüsü'nü hedef aldığını gördük. Su altı dronlarının köprüyü destekleyen direğe doğrudan gittiğini gördük. Çünkü günün sonunda köprü Putin'in anakara Rusya'yı işgal altındaki Kırım'a bağlamak için inşa ettiği en sembolik şeylerden biri. Peki tahmin et ne oldu? Rus askeri teçhizatının %70'i aslında köprü kullanılarak değil, demiryolu hatları kullanılarak taşınıyor. Bu nedenle Putin, Rusya'yı Kırım'a bağlayan kara köprüsüne ihtiyaç duydu ve şimdi Ukrayna o köprüdeki demiryolu hatlarını hedef alıyor. Ama bu saldırıların detaylarına geçmeden önce Ukrayna'nın bunu neden şimdi yaptığını gözden geçirelim. Ukrayna'nın Kırım'ı yoğun olarak hedef almasının nedenleri hakkında General Jack King'den detaylar geliyor.
Ukrayna içinde de bir ivme değişikliği var. Ukraynalı kaynaklardan aldığım geri bildirimler bunlar. Başkanın Ukrayna'ya askeri desteği sürdürme ve kesinlikle onlara Patriot bataryaları sağlama kararı ki bu bataryalar Rus hava saldırıları açısından karşılaştıkları en yıkıcı şeyi, yani füzeleri durdurmak için gerekli. Bu, onlar için adeta moral kaynağı oldu. Ayrıca Rusya uymazsa sert yaptırımlar ve tarifelerin beklediği gerçeği de önemli. Bence Rusya'nın yaptıklarından taviz vermeyeceğini düşünüyorum ve buna ne kadar çabuk ulaşırsak o kadar iyi olur.
Orada
İvme değişikliği yaşanıyor, bu olumlu. Abartmadan söylemek gerekirse Ukrayna hala büyük zorluklarla karşı karşıya.
Son birkaç haftadır bir desen ortaya çıkıyor. Eğer Ukrayna'nın Rus demiryolu kavşaklarına yönelik saldırılarına yakından bakarsanız, Jason C. Smart'ın dikkat çekmesiyle bunu fark ettim. Bu haritada görebilirsiniz. Bu sarı çizgiye bakarsak, bu Rusya'nın Ukrayna'daki Rus işgali altındaki bölgelere ikmal yapmak için kullandığı demiryolu hattı. Ve bu ikmal malzemeleri şu anda Rusya'nın kontrol ettiği tüm bölgelere, Kırım da dahil olmak üzere dağıtılıyor. Şimdi tabii ki Kerç Köprüsü'nü kullanıyorlar ama unutmamak önemli ki bu bölgelere taşınan askeri malzemelerin %70'i aslında demiryolu hatları üzerinden geliyor. Yani Ukrayna'nın demiryolu kavşaklarını hedef alması Rusya'nın lojistik hatlarına gerçekten büyük bir baskı uyguluyor. Bu durum cephe hatlarının zayıflamasına yol açıyor. Burada ünlü bir söz akla geliyor. Piyade savaşları kazanır ama lojistik savaşları kazandırır. Bu yüzden Ukrayna, Rusya'nın cephedeki askerlerine ikmal yapamamasını sağlamak için Rus lojistiğini hedef alıyor. Tabii ki bu zor bir görev ama şu anda Ukrayna'nın hedefi bu. Dün gece Rus trenlerini geciktiren başka bir saldırı daha gerçekleşti. İşte bununla ilgili rapor.
Gece boyunca insansız hava aracı saldırıları Rusya genelinde onlarca bölgeyi vurdu. Volgorod'da, 12 başka bölgede ve işgal altındaki Kırım'da patlamalar duyuldu. Rusya 99 insansız hava aracını düşürdüğünü iddia ediyor. Pulkovo Havalimanı'nda 70'ten fazla uçuş iptal edildi veya ertelendi. Rusya'da bugün gerçekleşen İHA saldırıları Volgograd bölgesindeki Zuvoto istasyonunda tren gecikmelerine yol açtı. Rus demiryolu yetkilileri insansız hava aracı enkazının düşmesinin istasyonun yakınında yangına neden olduğunu belirtti. Birkaç uzun mesafe tren saatlerce gecikti. Şimdi burada sizi mutlu edecek çok çok ilginç bir hikayem var. Rus devlet medyası Ukrayna'nın insansız hava aracı saldırıları yüzünden oldukça öfkeli. Ancak bunun nedeni saldırıya uğramaları değil. Ukrayna, Rusya'nın aksine sadece askeri hedefleri vuruyor. Rus medyası ve elitleri uçuşlarının iptali karşısında öfkeli ve tepkileri oldukça komik. Ama oraya gelmeden önce Putin'e karşı dönen Rus vatandaşları ile ilgili başka ilginç bir hikayem var. Ukrayna'nın insansız hava araçları yeterince kötü görünüyor. Bu savaşa karşı oldukları için Putin rejimine karşı çıkan bazı Rus vatandaşlarımız var ve Ukrayna'ya yardım etmek için Rusya'nın lojistik hatlarını aktif olarak sabote ediyorlar. Aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. İşte bununla ilgili rapor. Beğeniniz, savaşla ilgili gerçekleri daha fazla ilgilenen izleyiciye ulaştırmamızı sağlıyor. Hadi başlayalım. Ukrayna yanlısı partizanlar, Rusya'nın işgal ettiği Kırım'daki demiryollarını sabote etti. Ekrandaki görüntüler o sabotajdan kaynaklanan patlamayı gösteriyor. Partizanlar, Maxim Lokomotif Deposu'ndaki demiryolu merkezinde trenler arasında iletişim ve kontrol sağlayan bir röle panelini devre dışı bıraktıklarını söyledi. Bu merkez, ekipman, yakıt, personel ve silahların Rus güçlerine, Ukrayna'nın güney ve doğu cephe hatlarına taşınmasında kritik bir arter görevi görüyor. Partizan grubunun sabotajı, mühimmat tedarikini kısıtlayarak ve Rus saldırısının şiddetini azaltarak topçu operasyonunu sınırlamayı amaçladı. Grup, rolet ekipmanındaki bir arızanın demiryolu trafiğinde aksamalara yol açarak askeri lojistiği sekteye uğrattığını, birliklerin konuşlandırılmasını geciktirdiğini ve cepheye mühimmat teslimatını engellediğini iddia etti. Biz kararlı ve tavizsiziz. Lojistik saldırılar, Rus savaş makinesinin kalbine yapılan saldırılardır. Kırım'da grup ayrıca Yuvoro yakınlarındaki Lenin bölgesinde bir rulet panelini sabote ettiklerini iddia etti ve bu olay Kırım Köprüsü'ne bağlı bir demiryolu hattı ile yarımadayı anakaraya bağlayan önemli bir ikmal yolunu zarar verdi. Saldırı cephe hatlarına kritik askeri malzeme akışını aksattı.
Şimdi bu saldırılar Rusya için açıkça kötüydü. Özellikle de son birkaç haftada cephe hattında yaşadıkları kayıplara bakarsak. Ama bir bahisçi olsaydım Kırım'la ilgili Putin'in baş ağrılarının daha yeni başlayacağını iddia ederdim. Bunu söylememin sebebi başka bir hacker grubunun Kırım hükümetinin sistemlerine sızıp neredeyse 100 terabaytlık gizli bilgiyi çalması. 100 terabayt çok büyük bir miktardır. Ama bunun da ötesinde bunlar Rusya'nın kimsenin, özellikle de Ukraynalı hackerların görmesini istemediği önemli gizli bilgilermiş. Ukrayna askeri istihbaratının siber uzmanları işgal altındaki Kırım'daki Rus yetkililere karşı etkili bir operasyon düzenledi. İşte konuyla ilgili rapor. İstihbarat kaynaklarına göre siber saldırı birkaç gün sürdü ve yönetimin tüm dijital altyapısını felç etti. Saldırı, işgal yönetiminin devlet hizmetlerini devre dışı bırakan güçlü bir DDoS saldırısıyla başladı. Kırım'da panik yayılırken ve teknisyenler kesintinin kaynağını belirlemeye çalışırken, Ukraynalı hackerlar sözde yetkililerin elektronik hesaplarına çoktan sızmıştı. Bu sadece başlangıçtı. 100 terabayt veri çalındı ve sistemler yok edildi. Ukrayna savunma istihbaratı işgalin temel dijital sistemlerine erişti. Şimdi ben bir teknoloji uzmanı değilim, bu yüzden bunların hepsinin ne anlama geldiğini bilmiyorum ama bunların Rusya'nın Ukraynalıların erişmesini istemediği önemli sistemler olduğunu varsaymak güvenli olur. Rapora göre sadece 2 günde 100 terabaytı aşkın gizli bilgi indirilmiş. Bu belgeler arasında askeri tesislerle ilgili veriler ve bu önemli olan Rus birliklerine lojistik destekle ilgili bilgiler de dahil olmak üzere çok gizli olarak işaretlenmiş dosyalar vardı. Operasyonu tamamladıktan sonra istihbarat uzmanları Occupy'ın hem bölgesel hem de ilçe düzeyindeki tüm idari sunucularını yok etti. Bu yapılar belgelerine, veri tabanlarına ve iç iletişimlerine fiilen erişimlerini kaybettiler. Moskova'da panik, Kırım'da kaos. Yani evet, Kırım'da ve Kırım'daki askeri işgalcilere karşı daha fazla saldırı bekleyebiliriz. Aslında videonun başında gösterilen tam özel görüntüler burada ve bunlar işgal altındaki Kırım'dan. Şimdi gördüğümüz hava savunmaları, bunlar Rus hava savunmaları ama siz de klipte fark edeceksiniz ki video boyunca sadece bir kez başarılı oluyorlar ve Kırım içinde birden fazla, belki de bir düzine insansız hava aracı görüyoruz. O zaman izleyelim.
Şimdi odağımızı Rusya'nın içine çevirelim. Son birkaç gündür videolarımızı takip ediyorsanız, Ukrayna'nın Rusya'nın iki büyük şehri olan Moskova ve Sankt Peterburg'da sürekli saldırılar düzenlediğini biliyorsunuzdur. Ve uçuşlar saatlerce iptal ediliyor, binlerce havayolu yolcusu havaalanında mahsur kalıyor. Şimdi bir şeyi netleştireyim. Ukrayna, Rusya'nın Kiev'de hedef aldığı gibi sivil binaları hedef almıyor. Ukrayna, konut apartmanlarını ya da havaalanı tesislerini hedef almıyor. Ama görüyorsunuz, Ukrayna askeri tesisleri, Rus savaş makinesini destekleyen fabrikaları ve hatta Rus askeri ekipmanlarını taşıyan lojistik merkezlerini hedef alıyor. İnsansız hava araçları gökyüzünde olunca uçaklar uçamıyor. Vay canına, kafiyeli oldu bu. Bu nedenle Rus yolcular oldukça zor zamanlar geçiriyor. Aslında kabaca bir hesap yaptım. Haritada pek iyi değilim. Hesabıma göre dün Rusya'daki uçuşların yaklaşık %10'u Ukrayna saldırısı nedeniyle iptal edildi. Bu durum normallik isteyen elitler üzerinde büyük etki yaratıyor. Sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi davranıyorlar. Putin'in başka bir egemen ülkeye anlamsız bir işgal başlatmamış gibi davranmak istiyorlar. Hayatlarını normal bir şekilde yaşamak istiyorlar ama Putin'in aldığı kararlar yüzünden bunu yapamıyorlar. Bu yüzden şimdi devlet televizyonunda sinirleniyorlar ve bunun Rusya rejiminin çöküşüne yol açabileceğini söylüyorlar. Ukrayna'nın hedefi bu. O yüzden Rus propaganda televizyon ağındaki birkaç gözyaşına kulak verelim.
Ukrayna ve diğerleri burada huzursuzluk yaratmaya çalışıyor. Neden tatil sezonunun tam ortasında havaalanlarımızda kaos çıkarıyorlar? Saldırının nedenini bilmiyorum. Soçi'deki Sirius'a bu hafta çok sayıda drone ile saldırı düzenlendi. Sayıları net değil. Sirius'ta ne tür askeri hedefler var? Orası sadece büyük bir okul. Ben Moskova'dayken orada olan 9 çocuğum geceyi koridorda geçirdi. 3 çocuğumuz, bizimle yaşayan 2 yeğenimiz ve yaz için gelen vaftiz çocuklarımız ve akrabalarımız vardı. 9 çocuğun tamamı koridorda yerde uyudu. Bunun nedeni ve arkasındaki askeri strateji merak konusu. Sadece bir strateji var. O da olup bitenlere genelde tarafsız kalan, Donbas'ın çocuklarının yanında olmayan insanları etkilemek. Bunu yargılamadan söylüyorum çünkü bence herkesin siyasi olması gerekli değil ve böyle düşünen çok insan var.
İnsanlar farklıdır. Bu insanları sarsmak ve siyasallaşmaya itmek ama tam tersi yönde. Böylece bir tatile bir yere uçabilme imkanı ülkenin geleceğinden daha önemli hale geliyor onlar için. Ve ülkenin geleceği özel askeri operasyonun sonucudur. Ve bu sonuç bazen çocukların koridorda uyumak zorunda kalacağını kabul etme gerekliliğini de içeriyor. Bazen uçuşlar iptal olacak ve tatillerimizden vazgeçmek zorunda kalabiliriz. Bizi kendimizi yenmeye zorlamaya çalışıyorlar. Ama sonuç olarak tıpkı 20. yüzyılda iki kez olduğu gibi kendimize yenileceğiz. Ne yazık ki başında da sonunda da.
Tüm bunlar olurken Rus ekonomisi de berbat bir hale geliyor. Rus milletvekilleri, Rus bakanlar ve yetkililer vatandaşlarını yasaklamaya çalışıyor. Yetkilileri eleştirmekten ve bu sefer hiçbir şekilde gizli değil, her şey açıkça ortada. Önerdikleri yasa tasarısında Rus mallarını ve hizmetlerini eleştirenlere para cezası verilmesi öngörülüyor. Hedeflerini artık gizlemiyorlar, rapor ortada.
Rus milletvekillerinin yasaklama isteği giderek artıyor gibi duruyor. Komsomolski Pravdu'nun haberine göre Devlet Duması'nda Rus malları ve hizmetlerini itibarsızlaştırmaya yönelik para cezaları getirilmek isteniyor. Bu milletvekili Nikolay Novichkov'un girişimi. O şöyle açıklıyor. İtibarsızlaştırma, Rus üreticilerin güçlü yönlerini yabancı rakiplerle karşılaştırarak küçümsemeye yönelik kamuya açık yorumlar olarak değerlendirilecek. Ancak eleştiri haklıysa sorun yok. Milletvekilinin açıkladığına göre bağlam çok önemli. Rusya'daki tüm sucukların kötü olduğunu söylemek doğru olmaz. Ama eğer belirli bir dükkandan alınan bu belirli sucuğun kötü olduğunu söylerseniz bu sorun değil. Perakende Tüccarları Derneği İcra Direktörü Andrei Karpov, kötü olduğunun nedenlerini açıklamanızdan etkilenmeyecektir. Bu girişim herkesi susturmaya yönelik gibi görünüyor. Yasaklar yerine tüketici kalitesini yükseltmek daha iyi olur. Ve Aspekt Sosyal ve Siyasi Araştırmalar Merkezi Başkanı Georgi Fyodorov şöyle sonlandırıyor. Bu yanlış bir girişim. Eleştiri, kalitenin artırılması için şarttır. Eleştiri olmazsa her şeyin yolunda gittiği ve iyileştirilecek bir şey olmadığı anlamına gelir. İlginç. Yani Rus toplumunda Rus medyası da dahil olmak üzere kaliteyi artırmak için eleştiri gereklidir fikrinin kesin sınırları var. Örneğin bu Cumhurbaşkanına kadar uzanmıyor. Gazetelerde Başkan Putin'e ya da sözde özel askeri operasyona, yani Rusya'nın Ukrayna'daki savaşına yönelik eleştiri bulamazsınız.